Vicdan ödevlerimden biri. Efendiler, Yahya Kaptan'ın öldürüldüğüne kuşku kalmamıştı. Bu gerçek bilindikten sonra öldürtmüş olan hükümetin yasalar gereğince kovuşturmaya girişmiş bulunması bu ağır suçu işleyenlerin meydana çıkmayacağına kanıt değil miydi? Ama efendiler, zaman her şeyin, her gerçeğin, tarihin gerçekçi kucağında incelenmesini sağlayacaktır. Efendiler, hükümeti ve İstanbul'daki örgütümüzün başkanlarını böyle çirkin bir suçun işlenmesine aracı olmaya sürükleyen nedenlerin ve etmenlerin incelenmesiyle gerçekten ders alınmaya değer sonuçlar çıkacağına inandığım içindir ki dıştan bakılınca önemsiz gibi görülebilecek olan bir olayı kanıtlara ve belgelere dayanarak açıkladım. Bu açıklamamla ulusun gözü önünde aydınlık bir inceleme ortamı doğmasına yardım edebildimse vicdan görevlerimden birini yapmış olduğuma inanacak ve gönül rahatlığına ereceğim. Efendiler, bu olayı incelerken iki noktayı göz önünde tutmak yararlı olur. O noktalardan birincisi Said Molla'nın üyesi bulunduğu gizli örgütle Gebze ve Kartal dolaylarında hepsi bu örgütten olan kişilerin ve çetelerin rollerini ve bunların yaptıkları kötülükleri bizim adamlarımız ve örgütümüz yapmış gibi göstererek yurtsever geçiren kişileri aldatıp kandırmada gösterilen ustalık ve başarı. İkincisi, İstanbul örgütümüzün başkanları bize yani Temsilciler Kurulu'na bağlı olduklarına ve onun yönerge ve bildirimlerine uygun iş görmekle ödevli bulunduklarına göre bu ödevi açık yürekle yaparak genel amaç yönünde tam uygunlukla yürümenin en doğru bir gidiş olabileceğini kabul eylemeleri gerekirdi. Oysa bu kişiler kendi akıl ve tedbirlerini Temsilciler Kurulu'nun uyarmaları karşısında yüksek görmekten vazgeçememişler ve bağımsız olarak çalışmalarına engel olunmasını onur işi yaparak sinirlenmişler ve bu yanlış duygunun etkisi altında aldatılmaya kadar varmışlardır. Belge iki yüz on iki. Şimdi efendiler, vicdanı ve acıma duygusu olanları gerçekten yaralayan bir teli daha acılı gözleriniz önüne sunarak bu konu üzerindeki sözlerime son vereceğim. dört bin dokuz yüz altmış İstanbul, on dört bir bin dokuz yüz yirmi. Ankara'da Ulusal Kuvvetler Başkanı Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. Eşim Yahya Kaptan sadece sizinle olan ilişkisi dolayısıyla bir suçu olmaksızın ve teslim olduğu halde Gebze Jandarma Yüzbaşısı Nail ve Üsteğmen Abdurrahman Efendiler eliyle alçakçasına şehit edildi. Bütün Tavşancıl halkı olayın tanığıdır. Hak aramak için Adliye ve Dahiliye Nazırlıklarına başvuruldu. İki tane yetimle acıklı bir durumda bulunuyoruz.
Bu iş için yüksek girişim ve yardımlarınızı bekliyoruz. Buyruk sizindir. Karagümrük'te, Keçeciler'de, Karabaş Mahallesi'nde on dokuz sayılı evde oturan Yahya Kaptan eşi, Şevket Hanım.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun içinse öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği, Nuri Subaşı'nın muhteşem seslendirmesi ile hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.